Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hoş geldiniz diyor, saygıyla selamlıyorum. Babalar Günümüz kutlu olsun. Ben de size iki şiir okumaya çalışacağım. Bir güzelin sevdasıyla yanarım. Kavurur yüreğim, kor eder beni. Gece gündüz hayal edip ararım. Görmem başkasını, kör eder beni. Cemalin ayımdır, gözler güneşim. Salınıp gelişin gecemde düşüm. Teklif etsem sana olur mu eşim? Sensiz koca dünya dar eder beni. Seni methetmeye kelime yetmez. Kaşların kalemdir, kirpiğin bükmez. Bülbül görse seni lal olur ötmez. Yalancı dünyada lal etme beni. İbo canım, kalbim, gönlüm seninle. Mest edersin beni tatlı dilinle. Mutluluğu inan buldum seninle. Sensiz bu dünyada dal etme beni.